Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. altı Aralık Pazartesi gündüz kuşağında Bursa yarışları olacak. yedi koşulu program var. Birinci koşu saat on dörtte. Altılı Ganyan ilk ayağı olacak. İkinci koşuda saat on dört otuzda koşulacak. Birinci koşuyla yedili plase ve birinci üçlü Ganyan'ın ilk ayağı koşulacak. bin sekiz yüz metrede bütün yarışlar kum pistte yapılıyor artık, bunu biliyoruz. dört ve yukarı yaşlı Arap atları mücadele edecek. Burada bir numaralı Anayurt eski formundan uzak olsa da Bursa'da katıldığı son şartlı beş koşuyu kazandı. Bugünkü aprantisi Çetin Taş da kazandı. Yine bugün kazanmaya en yakın isim olarak görüyorum. İlk şanslı ismi Anayurt olarak diyorum. Rakip olarak da üç numaralı Acı Dilli Fatih Mertcan Çelik ile önereceğim isimdir. Son yarışında buradaki rakibi altı numaralı Baba Mendun arkasında bitirdi. Fakat bugün yarışın daha hızlı gideceğini, dolayısıyla üç numaralı Acı Dilli Fatih'in avantajını olacağını değerlendiriyorum. bir ve üç olarak diyorum yedili plasenin ilk ayağını. yedi numaralı Özekan yüz yirmi altı gündür koşmuyor. Nefes yönünden etkilenebileceğini düşünüyorum. Onun için bir ve üç diyorum. Altılı Ganyan'a gelecek olursak ben bugün program, programı çok sevdim. İki tekli bir şablon oluşturdum arkadaşlar. Tabii ki sizlerin de katkılarıyla umarım bugün altılı Ganyan'ı tuttururuz. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim. Kendime de bol şans dilerim. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının bin dokuz yüz metre mesafedeki mücadelesi olacak altılı Ganyan ilk ayağı. Burada bir numaralı Apple One ile üç numaralı Keskin Nişancı ekürü olarak koşacak. Burada benim ilk olarak önereceğim isim e, Sayın Kurtel Ekürüsü'ne ait iki numaralı Quick Key ilk şanslı gördüğüm isimdir. Sonra on numaralı Bartu Bey e, elli kilo avantajıyla e, ve Onur Yıldız ile e, idaresinde ikinci şanslı gördüğüm isimdir. Ki e, Bartu Bey kazandığı koşuda da e, elli kilo sikletiyle koşmuştu. Bugün de elli kilo. E, ikinci şanslı isim olarak görüyorum. E, üçüncü olarak da e, tabii ki ekürüler. E, her ikisi de şanslı. E, ben özellikle üç numaralı Keskin Nişancı e, bu pistte ilk kez koşacak. E, Mertcan Çelik'le üçüncü şanslı e, gördüğüm isim. Ve son olarak da e, Kadir Tokaçoğlu'nun idaresindeki dört numaralı Bob Stil diğer şanslı gördüğüm isimdir. Sıralamam iki, on, üç ve dört.
Bursa'da altılı ganyan ikinci ayağı maiden bir koşu. üç yaşlı e, Arap e, kısraklarına ait maiden'da çıkma e, mücadelesi olacak. dokuz numaralı Prenses Toşur ile on bir numaralı Sütlü Nuriye ekürü olarak koşacak. E, benim burada e, ilk tekim bu ayakta olacak. O da e, yedi numaralı Günlü Sacan. E, Mahmut Turan'la e, tek olarak öneriyorum. E, bugün bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. E, ilk koşusunda İstanbul'a, e, İstanbul'da koştu ve çıktığı gibi e, kazanan bir isim. E, fakat sebebini bilemediğim ve bulamadığım e, bir nedenden dolayı e, sonunculuğa terfi edildi. E, o günkü komiserler raporuna baktığımda da bulamadım e, neden öyle yapıldı. E, galobunu da beğendim. E, bugün tek olarak öneriyorum yedi numaralı Günlü Sacan'ı Mahmut Turan'la. E, burada bahis, <clears throat> beşli bahis var. Bahis için önereceğim isimler de dört numaralı Cüda, beş numaralı Dilsu, dokuz numaralı Prenses Toş-, Toşur, sekiz numaralı Nizipli Güzel ve bir numaralı Oğulşah beşli bahis için önereceğim isimlerdir. Dediğim gibi yedi numaralı Günlü Sacan'ı tek olarak tutuyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan üçüncü ayağı bin dört yüz metre mesafede handikap on altı bir koşu. üç yaşlı İngiliz e, atlarının koşacağı bir koşu. on bir numaralı Kaptan Emre ile on iki numaralı White Usta ekürü olarak koşacak. E, burada iki numaralı e, Utkucuk son yarışını rahat kazanmış olsa da e, bir iyi koşuyor, bir kötü koşuyor, bir iyi koşuyor, bir kötü koşuyor. Dolayısıyla bana güven vermiyor. E, tek e, atamıyorum. E, benim burada e, epeyce fazla e, şans, isme şans veriyorum. Sırasıyla dört numaralı e, Kuz Gölcüklü, beş numaralı Las Conqueror Mustafa Çiçek'le, üç numaralı Güneş Kız, iki numaralı Utkucuk, yedi numaralı Hep Birinci, altı numaralı Toriçem ve e, sürprize öne-, önerebileceğim ekürlerden on iki numaralı Vahit Usta. Sıralamam dört, beş, üç, iki, yedi, altı ve on iki. Günün beşinci koşusu altılı ganyan dördüncü ayağı. bin üç yüz metrede şartlı dört koşu, üç yaşlı e, Arap kısraklarına ait, e, Arap taylarına ait, özür dilerim. E, burada e, yine ekürü atlar var. üç numaralı Bal Melda ve e, on numaralı Şans Kaynağı ekürü.
yedi numaralı Kardeşkaya ve sekiz numaralı Kurşun Baba ekürü olarak koşacak. Burada benim e, öncelikle şans verdiğim dört numaralı Küçük Anafarta Mertcan Çelik'le e, bugün de bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Ki Bursa'da daha önce katıldığı bin üç yüz metre e, mesafeli yarışları e, bir otuz bir içinde e, koştu. E, bugün de en şanslı isim olarak görüyorum. Tek rakibi bana göre iki numaralı Acarer. Son koşusunda e, kötü koşturulduğunu düşünüyorum. E, dolayısıyla favorim dört numara Küçük Anafarta, rakip olarak iki numara Acarer diyorum. Bursa'da altıncı koşu on altı otuzda koşulacak, bin dört yüz metre mesafede şartlı beş koşu. on tane atı yarış, yarışacak. Burada dört numaralı Neyzen e, tabi bir yıl sonra e, koştuğu koşuda çok gösterişli bir birincilik kazandı. Uzak ara rahat kazandı. Yani o yarışından sonra e, yanına e, at yazmak bilmiyorum, e, doğru olmaz, ayıp olur hatta. E, tek olarak e, öneriyorum şablonlara. E, bahis için burada üçlü bahis var. E, ikili bahis var. Bahis için altı numaralı Niğde Bey'in e, fotolayacağını düşünüyorum. E, bahis için önerdiğim ilk isim. iki numaralı Kaneko'nun oğlu ve bir numaralı Gold, Gold Polat'ta e, diğer şanslı gördüğüm isimler e, bahis açısından. Ama altılı kuponlarında dört numaralı Neyzen e, banko diyorum. Bursa'da altılı Ganyan'ın son ayağı saat on yedi sıfır sıfırda koşulacak. bin üç yüz metrede e, meydandan çıkma mücadelesi olacak. üç yaşlı Arap kısraklarının mücadelesi. Ve burada dört tane ekürü var. iki numaralı e, Balın Gülü, yedi numaralı Oyamer, on bir numaralı Tam Balık ve on üç numaralı Umut Sensin ekürü olarak koşacak. E, burası epeyce e, karışık bir ayak olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla biraz fazla ata e, şansı vereceğim. Öncelikle beş numaralı e, Dodurga, Mertcan Çelik'le ilk şanslı gördüğüm isim. Sonra on bir numaralı Tan Balık, e, ikinci şanslı gördüğüm isim ki e, dört tane ekürüyle koşuyor. bir numaralı e, Nurgülcan, e, diğer bir şanslı gördüğüm isim. üç numaralı Bilşen, e, sürpriz yapabilecek bir isim. Ve bu koşuyla yarış hayatına başlayacak olan e, iki isim var. dokuz numaralı Sakibe ve on iki numaralı Tutkun'un e, galoplarını beğendim. E, şansı, şansları olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla e, son ayaktaki sıralamam beş, on bir, bir, üç, dokuz ve on iki. E, şablon olarak ikinci ayakta yedi numara tek ve beşinci ayakta dört numara e, tek olacak şekilde şablonumuzu oluşturacak olursak e, yaklaşık yine yirmi beş liralık bir kupon e, olmuş olacak. E, Bursa yarış programı ile ilgili tahminlerimi paylaştım. Bahtınız açık olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.